Şimdi size Hatay'daki o deprem döneminde tanıştığım bir üründen bahsedeceğim. Bana göre gerçekten hayat kurtarıcı bir şey. Deprem olduğu zaman elektrik çok büyük bir problem haline gelmişti. O zaman bir arkadaşım vesilesiyle görmüştüm. Böyle bir şey. Boyutu. Şimdi kısaca bu cihazın ne işe yaradığından bahsedeceğim size. Şebeke elektriğiyle çalıştırırken maksimum 300 volta kadar çalıştırabiliyorsunuz. Bataryanın toplam enerji kapasitesi 288 watt. Yani 288 wattlık bir cihazı yaklaşık bir saat çalıştırabiliyorsunuz. Lityum demir fosfat batarya kullanılıyor. Bu tarz bataryalar oldukça güvenli ve uzun ömürlü. Nasıl şarj oluyor derseniz de bir tane güneş paneli var. Güneş panelinden enerjisini alıyor. Güneş panelinden aldığı maksimum enerji ise 120 watt. Şöyle bir güneş paneli var. İçerisinden çıkanları göstereyim. Bu tarz cihazları nerede kullanabilirsiniz? Evde kullanabilirsiniz, kampta kullanabilirsiniz, acil durumlarda kullanabilirsiniz. Home office çalışıyorsunuz ve biraz da dışarıda doğada çalışmak istediniz. Bilgisayarınızın şarjı bitti. O zaman da size çok güzel bir destek sağlamış olacak. Gece film izleyebilirsiniz. Küçük projeksiyonunuz varsa onları çalıştırabilirsiniz. Aynı anda hem telefonunuzu hem bilgisayarınızı şarj edebilirsiniz. Drone'unuzu şarj edebilirsiniz. Kameranızı şarj edebilirsiniz. Hiç yoktan acil durumlar için arabanızda bulundurmanız gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. Umarım anlattığım şeylerin faydası dokunmuştur. Hepinizi öpüyorum.